Evet Bora, Elazığ'dan galibiyetle dönüyoruz. Özellikle senin atman golü tabii senin için de çok değerliydi. Önce bir maçı değerlendirmeni isteyeceğim. Neler söylersin?
Maç hava şartları kötü hava şartları vardı. Ama buna hazırlıklıydık ve ona göre mücadele ettik. Ama beklenmediğimiz bir şey gerçekleşti. Kırmızı kart gördük ve 10 kişi kaldık. Ama buna rağmen bütün takım arkadaşlarım çok iyi mücadele gösterdi. Biz zaten böyle mücadele ettiğimiz sürece bizim önümüzde kimse duramaz. Herkes iki kişilik oynadı. Çok iyi mücadele verdik. Taraftarımızın desteğini hissettik. Böyle maçlar çok önemli. Ya burada benim golü atmam aslında önemli değil. Ya golü galibiyet getirmedi aslında. Verdiğimiz bu mücadele getirdi.
Hı.
Ya herkesin ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. 3 puan aldık. Mutluyuz.
Bursaspor forması ilk golünü kupada atmıştın. Ligde de golle tanıştın. Tabii bu golle 3 puanın alınması daha da değerli kıldı. Golü attığındaki hislerin nelerdi? Önce bir kontrol ettin topu.
Evet.
Herkes bir acaba mı diye oldu ama top filelerle buluştu.
Ya gol hakkında dün Galatasaray maçını izlerken Hakim Ziyech yukarı vurmuştu.
Evet.
O pozisyon aklıma geldi. Ve benim de mesafem vardı, kontrol etme mesafem vardı. O top bana geldiğinde ben gol olduğunu düşündüm ama belki izleyenler birazcık heyecanlanmış olabilir. Bir 5 saniye beklemeleri gerekti. Onlara belki o 5 saniye çok uzun süre gibi gelmiş olabilir ama ben gol olacağına emindim. Gol oldu, iyi oldu. Ben de ligde ilk golümü attım ve böyle bir önemli maçta bu golü atmak benim için çok önemli, takım için de çok değerli. Dediğim gibi galibiyet golü getirmedi aslında. Takım olarak verdiğimiz mücadele hem teknik ekip hem taraftar hem oyuncular olarak güzel bir mücadele verdik. O getirdi galibiyeti. Mutluyum.
Son olarak puan farkı ikinci ile 6, üçüncü ile 10 puan oldu. Makas gitgide açılıyor. Bu konuyla ilgili ne söylersin?
Ya ben bireysel olarak şu yorumu yapmak istiyorum. Ben Maçkolik'te puan durumuna bakmıyorum. Çünkü ya bizim puan durumuna bakmamıza gerek yok. Biz zaten her maçı yenebilecek kapasitede bir takımız. Çok geniş bir kadromuz var, iyi bir kadromuz var. O yüzden ben dediğim gibi ben puan durumuna bakmıyorum. Zaten biz çok rahat bir şekilde şampiyon olacağız. Taraftarımız bize güveniyor. Biz kendimize güveniyoruz. Bu böyle devam edecek. Ben yine bireysel olarak puan durumuna bakmamaya devam edeceğim. Sonunda zaten şampiyon biz olacağız.
İnşallah. Var mı soru? Teşekkür ederiz. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.